Benim güzel Barbie bebeğim, nasılsın? Çok güzelsin. Aa hayır, neler oluyor? Bu benim küçük kardeşim Zak robotuyla evimi yok ediyor.
Evimi beni rahatsız ediyor. Oh, hayır, robotumu vurdun. Bunu nasıl yapabildin?
Hak ettiğinde bu zaten.
Benim robotum senin Barbie'den daha iyi. Biliyor musun ne var? Evi ben alıyorum. Artık benim.
Benim kendi evim var ve kocaman, daha büyük.
Öyle mi? O zaman ben de koca bir ev yapacağım.
Hmm, düşünmem gerek. Tabii ya. Öncelikle evimi pembeye boyayacağım. Makyaj malzemeleriyle uzun sürecek. Ama boya tam gereken. Evi boyayla sulayacağım resmen. Hemen pembeye dönüyor, baksanıza. Ne kadar harika. Şimdi ise fırçayı alıyorum ve her yerini boyuyorum. Evin içerisini bile. Zak, bu benim fırçalarım. Ne yapıyorsun? Hmm.
Oo, ne var ya? Sorun mu var? Evi boyamam gerekiyor. Of ya, aç gözlü. Tamam öyle olsun. Paylaşma. Ben kendim boyayacağım. Evimi bu boyayla boyayacağım. Püskürteceğim. Sprey boya tam gereken. Harika bir rengi var.
Vay be. Sprey boya mı? Aa hayır. Yüzüme boya bulaştı. Bunu bir an önce silmem gerekiyor ama nasıl?
Ha, bu çok komik.
Peçete burada. Aha, ne kadar güzel bir peçete bu arada. Bir fikrim var. Odayı bu duvar kağıdıyla kapatacağım. Çok güzel olacak. İşte böyle güzellik.
Vay be, ilginç bir fikirmiş.
Hmm, bir fikrim var. Yapıştırıcıyı uyguluyoruz ve şimdi sakın yüzünü yapıştırıyoruz. Böylece gözetlemeyecek.
Oo Janice, bu neydi ya? Komik değil. Oo, kaşım. Oo, yok oldu. Onu nasıl geri getirebilirim? Kaşıma ihtiyacım var. Hadi. O işe yaradı. Of, böylesi daha iyi. Kendi duvar kağıdımı yapacağım şimdi. Sadece güzel bir desen çizmemiz gerekiyor. İşte bu farklı bir konu. Şimdi keselim. Hmm, mükemmel. Harika fikir için teşekkürler Janice. Şimdi yapıştırmam gerekiyor. Pekala, buradan. Odanın her yerine yapıştırdık. Harika oldu. Robotumun da hoşuna gidiyor. Dans ediyor. Gördünüz mü? Bu harikaydı.
Benim de bir dergiye ihtiyacım olacak. Burada pek çok harika fikir var. Aha baksanıza Barbie'nin odası ne kadar güzel. Kesinlikle buna ihtiyacım var. Nereden başlasam? Tabii ya. Öncelikle pembe kanepeyi, sandalyeyi sehpaya koyalım. Daha fazla ayrıntı ve detay olacak. Resimler. Burada Barbie'm dinlenip çay içebilecek. Ve ben de onunla birlikte. Mükemmel. Devam edelim. Şimdi ise buraya bir şifonyer, daha fazla koltuk, yastık koyacağız. Burada ise Barbie'm televizyon izleyebilecek. Hadi al bakalım kumandayı. İstediğini izleyebilirsin. Hey, neler oluyor?
Aa, kumandayı aldım ve istediğimi açıyorum. Robot savaşlarına bayılırım. Janice, onlar çok eğlenceli.
Zak, beni rahatsız etme, tamam mı? Kendi işine bak.
Öyle olsun. O robotumun da televizyonu var. Onu duvara asalım. İşte burada bir masa olacak. Kenarlarında da müzik için büyük hoparlör olacak. Posterleri de asalım. Burada bir sandalye olacak. Buraya çizgi romanlarla dolu bir raf koyacağız. Robotum burada dans edebilecek. Elektronik müziğe de bayılır. Vay be.
Aa, hayır, ne kadar gürültülü komşumuz var, kabus. Barbie'm bu kadar korkunç müzik dinleyen bir robotun yanında yaşamayacaksak kapat şunu. Harika. Böylesi çok daha iyi. Teşekkürler. Robotun koltuğunu seninle paylaşmaya hazırım.
Vay be, havalı şey. Teşekkürler. Onu oturma odasına koyacağım. Ve burada aynı zamanda bir yerleşim yeri olacak. Video oyunlarına bayılırız. Oynamak çok eğlenceli. Ben de zemin katı dekore etmek için bekledim ve bitirdim. Kesinlikle Janice'den daha iyiyim.
Ay, ikinci katı yapmamız gerekiyor. Barbie'min uyuyacak yeri yok. Senin için burada uyuyabileceğim bir yatak buldum. Baksana. Buraya koyalım. E, senin için mükemmel yatak odası olacak. Bu arada makyaj yapabileceğin bir masa yaptım. Buraya makyaj masasını koyalım. Burada sandalye. Barbie, memnun musun? Dur bir dakika, o ne öyle? Hayır. Kıyafetlerim böylece uğramaz. Onları asmamız bir yer gerekiyor. Mükemmel. Yavaşça asalım. Ve duvarları portrelerle süsleyeceğim. Barbie, hadi üstümüzü değiştirelim. Bu elbise sana çok yakışıyor. Zak nasıl olmuş? Sevimli değil mi?
Pekala, pek de değil.
Ay neyse, onu dinleme Barbie, hiçbir şey anlamıyor.
Baksanıza ben ne yapacağım robotum için. Havalı bir uyku kapsülü.
Onu uzaya bakan pencerelerle süsleyeceğim. Harika. Burada da dergileri koyacağım. Yiyecekler. Robotumun çok farklı şeyleri var. Bunların hepsini raflara yerleştirdim. Burada sandalye, burada da bir teleskop. Harika. Yatak odasına ne dersin Janice?
Yani fena değil.
Ama henüz aydınlatmayı görmedin.
Vay be, bu zaten daha ilginç görünüyor. Teleskopla da bakmak istiyorum. Bir sürü yıldız var. Vay be, havalıymış. Bekle, ben de ilginç bir şey yapacağım.
Ne? Beğendiğini biliyorum. Robotum ne dersin? Ne oldu sana? Oo, acıkmış mı? Midesi gürlüyor. Tamamdır. Arkadaşım, senin için lezzetli yemeklerle dolu bir buzdolabım var. Aa, bu ne, sebzeler mi? Hayır. Şimdi buzdolabımı gerçekten lezzetli yiyeceklerle dolduracağım. Pizza tam gereken. Pizzaya bayılırım. Buraya birkaç kutu daha koyalım. Burada bir masa olacak. Ve burada mutfağın kendisi. Burada ocak. Aa, durun bir dakika. Robot yemek yapmıyor. Bunlara ihtiyacı olmayacak. Buraya havalı bir makine koyacağım. Oyun makinesi. Bu çok daha eğlenceli. Janice, sen ne yapıyorsun?
Sebze ve meyveleri topluyorum. Barbie'm bunu seviyor. Senin robotun gibi değil. Bütün bu yiyecek sepeti müthiş görünüyor mutfakta. Şimdi hepsini rafa koyacağız. Elma, biber, muz. Ama biliyor musunuz, aslında fikrimi değiştirdim. Rafa çanta ve ayakkabı koysak daha iyi olur. Böylesi çok daha havalı. Evet, tam gereken Barbie mutlu olacak. Ve Barbie'min ayrı bir giyinme odasına ihtiyacı var. Burada tüm kıyafetler için yeterli alan var. İşte şimdi tam gereken.
Oo, bu ne korkunç bir şey.
Zak, git şuradan, beni rahatsız ediyorsun.
Baksana, bende robot etiketi var. Benimkine benziyor mu? Herkes bunun benim robotumun evi olduğu bilsin diye çatıya yapıştırdım. Ne düşünüyorsun?
Bende de böyle bir çıkartmam var. Bu benim Barbie'm, bu sevimli evim ve bebeğim olduğu hepimiz bileceğiz. Millet çok iyi uğraştınız. Zak robotu için harika bir ev yaptı. Süper görünüyor. Teknolojik ve kozmik. Çok havalı. Peki Janice'de de burası gerçek bir pembe Barbie evi. Tıpkı derginin kapaklarındaki gibi.
Evimde başka bir sır odam var. Buraya baktığınızda kontrol odası görünecek. Robotumu buraya koyalım. Burada havalı patlayıcılar var. Baksanıza, harika.
Çatıdaki gizli oda mı? Harika görünüyor. Benim de çatıda Barbie'm için tatlı bir odam var. Burada en sevdiği sandalye ve evcil hayvanlar var. Burada yaşıyorlar ve ne kadar da tatlılar. Aa, baksanıza, çok tatlı değil mi? Şimdi ise Barbie'm için ön verandaya yapacağım. Buraya çimleri döşeyeceğiz. Sonra ise şezlong, birkaç bahçe cücesi ve bir çeşmeye koyacağız.
Cidden mi? Bu ne? Benim daha havalı bir fikrim var. Buraya mavi bir zemin döşeyeceğiz. Ve sonra ise her şeye koyacağız. Uzaya uçmak için ekipman. İşte böyle. Benimkisi daha havalı.
Kimin evini daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Barbie'nin evine bir kez bakalım. Ve şimdi ise robot evini de dikkatlice değerlendirelim. Yorumlarda sizi bekliyoruz millet. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.